Haluk Baba.
Selin, senin ne işin var burada?
İyi oldu geldin. Sen de gel. Anlatacaklarımı senin de duymanı istiyorum. Dinleyin beni.
Ne anlatacaksın? Annemi nasıl öldürdüğünü mü? Annemi nasıl öldürdüğünü mü? İstediğini yapmayınca üzerinden nasıl geçtiğini mi?
Selin, ikizim öyle bir şey yok. Yok öyle bir şey.
Annemle konuştum ben. Annem söyledi bana. Gitmeden önce annem söyledi. Gitmeden önce söyledi.
Bak böyle bir şey olmadı. Annem bir yere gitmedi. Annen yaşıyor. Ben böyle bir şey yapmadım. Sen de annenle falan konuşmadın, tamam mı?
İkizim, iyi değilsin sen, gel eve gidelim.
İyiyim ben. Nazlı. Annemin katili o. Katil o.
Selin bak tamam. Tamam gel kızım buraya. Canın çok yanıyor bak biliyorum. Benim de canım çok yanıyor. Gel birbirimizin yaralarını saralım. Gel. Anlatacağım ben sana.
Öyle mi?
Selin, ne yapıyorsun? Ver onu bana.
Kızım ne yapıyorsun? Sen böyle bir kız değilsin. Bırak onu elinden.
Sen yaptın. Annemin hesabını soracağım sana.
Sen böyle bir şey yapamazsın. Sen bu değilsin.
Selin, ver onu. Hadi.
Nazlı, ben annemle konuştum. Annem söyledi, o yapmış. Annem söyledi.
Selin, öyle bir şey yok. Bak mantıklı düşünemiyorsun, ver.
Evet, mantıklı düşünemiyorum.
Kızlar burada mı?
İkisi de aşağıda. Haluk Bey'le konuşuyorlar.
Allah kahretsin.
Oğlum ne oluyor Savaş? Bu adam annemi elimden aldı.
Kızım yemin ediyorum öyle bir şey yok. Yemin ederim sana yok.
Sus!
Selin.
Sakin. Sakin. Tamam durun, durun, durun sakın sakın. Siz karışmayın. Siz karışmayın sakın.
Ne yapıyorsun?
Ali sakin, sakin abla, sakin. Senin meselen benimle.
Selin o ne?
Evet, derdim seninle.
Tamam annenin başına gelenler yüzünden beni suçluyor olabilirsin. Haklısın da. Haklısın tamam, ben hayatınıza girmeseydim annenin başına bunlar gelmeyecekti. Bunlar olmayacaktı. Tamam haklısın, bana kızmakta haklısın, ne istiyorsan düşünebilirsin. Ben de sabahlara kadar bunu düşünüyorum. Ben de bu kadının hayatına girmeseydim bunlar olmayacaktı, şimdi orada olmayacaktı diye düşünüyorum ama... Ne olur sakin ol tamam mı? Bak ne olur.
Selin. Yapma bak ben buradayım.
Yaklaşma, git.
Tamam ne yapmak istiyorsan yap. Yap tamam, sorumlusu benim. Yap ne yapmak istiyorsun? Yap bana yap. Yap bitsin yap.
Bitecek zaten. Bitecek zaten.
Selin!
Selin yapma, Selin yapma!
Kızım yapma ne olur, yalvarıyorum yapma bak.
Annemsiz yaşayamam ben. Annemsiz yapamam. Ben kimseye zarar veremem ki. Kendimden başka kimseye zarar veremem ben.
Dur tamam. Bıçağı indir, sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin? Beni vazgeçirmeyecek ne söyleyeceksin?
Babanızın kim olduğunu biliyorum. Babanızın kim olduğunu biliyorum. Babanızın kim olduğunu biliyorum.